Hani bir hikaye vardır. Çok severim ben bu hikayeyi. Bugün bizim yetenek yarışmaları gibi bir yarışma açmış padişahın birisi. Demiş ki herkes yeteneklerini ortaya koysun, göstersin ve başarılı olana yüz altın vereceğim. Herkes yeteneklerini ortaya koyuyor. Değişik değişik yetenekler. Bir tane abimiz geliyor, eline ip alıyor, atıyor ve iğnenin deliğinden geçiriyor. Bir daha atıyor, bir daha geç, bir daha atıyor, bir daha geçiriyor. Padişah alkışlıyor. Diyor ki bu adama yüz altın verin, yüz de sopa vurun. Aman padişahım ne yaptım diyor. Yani yüz altını anladık. Evet ama yüz sopa nedir? Padişah diyor ki yüz altını senin bu başarından dolayı veriyorum. Gerçekten dünyada çok az kişinin yapabileceği bir şeyi yaptığın için bu bir başarıdır. Bunun mutlaka karşılığı olması gerekir. Peki yüz sopa neden? Ömrünü böyle gereksiz bir şeyle harcadığın için. Yani bir ömür boyunca o ipi oradan geçirmek için zaman kaybetmişsin. Bu ömrü böyle bir şey için heba etmişsin. İşte biz bunun karşılığında kendimize bir güzellik istiyorsak ömrümüzü heba etmeyelim. Bakın ömrümüz çok kısa. kırk, elli, altmış yaşlar bize uzun gelmesin. Siz benden çok daha iyi biliyorsunuz. Peygamberler tarihini okumuşsunuzdur. Adem Aleyhisselam'ın ömrü ne kadar? bin seksen yıl. Musa Aleyhisselam'ın ömrü ne kadar? dokuz yüz elli yıl. dokuz yüz elli yıl.
Bir de bizim ömre bak.
on asır. Evet, on asır. Ve bu on asır sonunda ne oldu? Rabbim nereye takdir etmişse oraya gitti. Oraya gideceğiz.